Biz bunu zamanında sendika yönetici arkadaşlara anlatamadık. Dedik ki bakın, ihale yasası gayet açık. Siz bu iş bitsin, bunlar gitsin, şunu şunu yapalım, bunu yapalım. Bizle hiç ilgisi olmayan elli tane, elli tane şoförü topladılar, getirdiler, burada var var bağırttırdılar. Gaziantep Seyahat Gıda Limited Anonim Şirketi'nin şoförleri. Bunlar yanlış yapıyorsunuz. Bu iş çökerse hep beraber batarız. Onlar zannettiler ki bu biterse hemen ertesi gün eski düzen başlar, Gazi Ulaş tekrar devreye girer, otobüsleri çalıştırır. Ama takdir edersiniz ki ihale yasasını biz hazırlamadık. Ve ihale yasasından en çok şikayet eden kişilerden bir tanesi de benim. iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı yasaya göre Kevser işi bittikten sonra, bu ihale feshedildikten sonra ihalesiz hiçbir şekilde belediye şirketi dahi olsa ihalesiz hiçbir yere verme imkanımız yoktur. Yeniden ihale hazırlanacak, ancak ihaleyle verilecektir. Çünkü Avrupa Birliği'nin de müktesebatın da bu konudaki duyarlılığı son derece açık. Her gittiğimiz yerde bize ihale yasasıyla ilgili sorular sorulmaktadır. Onun için bu çerçevede hiç kimsenin ihalesiz bu işi yapma gibi, yasalar çerçevesinde ihalesiz yapma gibi bir, bir şartı, bir lüksü yoktur. Evet.
Sayın Başkanım, ben bir soru sorayım.
Buyurun, böyle gidiyor zaten.
Hiçbir otobüsün, evet, hiçbir otobüsün çalışmayacak derecede bir mahkeme kararı var elinizde. Bir tespit tutanağıyla tutulmuş zaten.
Evet.
Ama e, oradaki e, sendika başkanının kırk beş tane otobüsün çıkabileceği e, yönde bir ifadesi var.
Doğrudur.
Ayrıca e, diğer yandan e, Kevser ile sözleşmenin bir metni, bir nüshası da bende var.
Evet. Hı hı.
Bu nüshaların birisine eğer uyulmadığı takdirde feshedilecek diye bir ibareniz var. Şimdi bu ibareyi e, yıllardan beri neden uygulamadığınızda mazotlar bittiği anda, o da bir aydır yatan bir arabanın zaten çıkması da mümkün değil, bakıma alınmadığı müddetçe. E, peki bu zararın, e, zararın bir payı da size ait değil mi?
Şimdi e, bu mahkeme tutanağını bildiğiniz gibi biz yapmadık. Biz e, teknik bir eleman değiliz. E, mahkeme böyle bir karar vermesi ne itirazı ola, olabilir. Bilirkişi raporuna itirazları olabilir. Türkiye bir demokratik ülkedir. Herkes bilirkişi raporuna da itiraz edebilir. Bu söylediğim benim değil, mahkemenin verdiği bilirkişi raporudur. E, bir ihaleyi iptal etmek son derece kolay bir şey ama çözümünü bulmak çok da kolay bir şey değil. Anında bu, bu insan bunu yapmadı diye ihaleyi iptal etsek, o günden bugüne kadar otobüsleri çalıştırma imkanımız olmazdı.
Ama sözleşme şartlarının hemen hemen yüzde sekseni, evet.
Bir dakika, ben seni dinledim ama sen de beni dinleyeceksin. Bak karşılıklı konuşmuyoruz. Sen konuşurken ben sana bir şey demedim. Sonuna kadar hepsini dinledim. Sen de beni dinleyeceksin. Biz yerine koyabilecek metodu defalarca düşündük, araştırdık. Defalarca düşündük, araştırdık. Otobüsleri ihale ettik, otobüsleri kilitledik, şoförleri işsiz bıraktık, insanları yollarda, kaldırımlarda bıraktık. Ne yapacaksınız? Çünkü ihale yasasına göre E, karşı tarafın, zaten şu anda karşı tarafta bize dava açmış durumda. E, ben bunu on yıllığına kiraladım. Şu ana kadar bir buçuk senesini kullandım. Benim kullanma hakkım var dediği anda mahkeme aynen şurada uyguladığı gibi yürütmeyi durdurmayı verir. Bu sefer her şey iyice kilitlenir. Tabii ki gelinen işte sizin sorumluluğunuz yok mu? En büyük sorumluluk bizimdir. Bunu kabul ediyorum. Hatanız yok mu? Biz iyi niyetle yola çıktık. Şehirde daha uygun, daha güzel, daha temiz bir ulaşım hizmeti verilsin. Bir de ayda beş yüz milyar zarar. Senede altı trilyon lira zarar. Bir taraftan halk otobüsleri para kazansınlar. Teneke kutusu gibi otobüslerle daha kötü hatlarda, daha kötü şartlarda para kazansınlar. Siz öbür tarafta senede altı trilyon lira zarar edin. Bu altı trilyon benim cebimden çıkmıyor. Bu şehirdeki bir milyon insanın cebinden çıkıyor. İyi niyetle yoluna çıkılmış bir şeydi. Fakat menfaati bozulanlar bir gruplar bir araya geldiler ve bu işi bozmaya çalıştılar. Hep ikaz ettim. Baltayı dizinize vuruyorsunuz. Bu sistem yürümezse herkes işsiz kalır. Fakat ben bazı arkadaşlara anlatamadım. O da zannediyorum bazı kötü niyetli kişilerin gelip insanları burada bağırttırmakla ellerine bir şey geçeceğini zannettiler. Hemen yakınımızda orada bir seçim bürosu vardı. Oradan da akşamları kumanyalara gitti. Onlar zannettiler ki geri eski düzen gelir. Maalesef işte hiçbir şey geri eskisi gibi olmuyor. Evet arkadaşlar, buyurun.
Sayın Başkanım,
Sayın Başkan.
Şöyle isterseniz tek tek herkese birer tane soru hakkı verelim. Sonra gene
başkanım e, burada hem vatandaş hem belediye mağdur edildi dediniz. Belediyenin mağduriyeti maddi mi manevi mi?
nasıl maddi manevi?
Hem burada vatandaş mağdur edildi dediniz ulaşımda, hem de belediye mağdur olmuştur dediniz. Belediye maddi olarak mağdur oldu, manevi olarak mağdur oldu.
İnsanların şehirde mağdur olması demek belediyenin mağdur olması demektir. Maddi devletin alacağına hiçbir şey olmaz. Devlet alacağından vazgeçmez. Nasıl olsa günün birinde faiziyle alır. O ayrı bir mesele. Zaten e, yasalar neyse o işliyor. Ama gelinen noktada otobüs insanların ulaşım sorununu aksatmış olunması, Gaziantep'e yakışmayan şekilde üç yüz iki otobüslerden yolcu taşınması tabii ki belediyenin mağduriyetidir.
Sayın Başkan, e, bu bozu, bozulan e, sefere çıkamayacak durumdaki otobüslerin için onarım için ihale düzenleyeceğinizi söylediniz.
Evet. Hazırlıyor arkadaşlar.
Belediye bünyesinde makine sanayide gerekse otobüs işletme şefliğinde efendim gerekli ekip ekipman yok mu efendim bu otobüslerin onarımını yine mi yani burada da mı tutarlısın?
Bak işte gene, gene söylemek istediğimi anlamıyorsunuz.
Burada da mı tutarlısın?
Arkadaşlar iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı yasa bu konuda gayet açık. Biz bunu ihaleyle yapacağız. Zarar edenlerden tazmin etmek zorundayız. Belediye başkasının verdiği zararı niye tazmin etsin?
Oradaki işçiler ne yapıyor efendim? Otobüs işletme şefindeki işçiler, yani otobüslerle ilgilenen, işte ustaydı, ustabaşıydı, şuydu, tornacıydı, ne yapıyor bunlar? Boş boş oturuyor o zaman yani.
Bizim e, ihalesiz bir şey yapma imkanımız yoktur. İhalesini yapacağız. İhale yaptıktan sonra bu zararı kim verdiyse A, B, C önemli değil. Yasal yollara başvuracağız. Tabii ki tazmin ettireceğiz yani.
Çünkü buradaki mahkeme tespit tutanağı gayet açık. İsterseniz bir daha okuyayım. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin otobüs işletmişini verdiği Kevser A Ş ve bakın şu nokta çok önemli. Ve bu işin uygulayıcısı olan otobüs şoförlerinin seksen altı adet otobüse vermiş oldukları zarar tarafımızdan on altı on iki bin yedi tarihinde mahkeme huzurunda ve uzman olan makine mühendisi bilirkişiler tarafından tespit ettirilmiş olup bilirkişilerin on beş günlük çalışma sonucu hazırladıkları rapordan anlaşıldığına göre hiçbir otobüs şu an trafiğe çıkmaya elverişli değildir. Evet.
Başkanım, yani bu, bu Kevser'in bu noktaya gelene kadar adım adım bu noktaya gelindi. Anladığım kadarıyla belediyenin bu konuda bir B planı hiç olmamış. Yani bir anda bu noktaya gelindi. Belediye ne yapacağını şaşırdı. İşte bir yerde servis sordu. Bunların daha önce planı var mı?
Belediye B planı bu. Otobüsler durduğu anda biz zaten on beş gün öncesinden ve bakın otobüsler durduğu an biz öbür otobüsleri devreye soktuk. Biz ihalesiz bir şey yapma şansına sahip değiliz.
Ama bunu bir yıldır, iki yıldır Kevser bu Gaziantep gündeminde hiç düşmedi. Adım adım bu noktaya gelindi. Bu noktaya gelene kadar belediye ne yapar?
Ama otobüsler yürüdü. Bir dakika şimdi şeyle sapla samanı karıştırmamak lazım. Otobüsler yürüdü. Yeni otobüsler devreye girdi. Otobüs fiyatları ucuzladı. Şimdi, şimdi de bu tarafı var. Ha, Kevser'le ilgili ne problem vardı? Bu işten nemalanan bazı gruplar vardı. Şu lastikçiler malum, ön kapıdan lastiklerin girip arka kapıdan çıktığı, iki paket sigara meseleleri filan. Esas bunlar vardı. Halkın otobüsler çalışmadığı güne kadar halkın bir mağduriyeti söz konusu değildi. Tam tersine halkın bir konforu söz konusuydu. Türkiye'nin en ucuz otobüslerini taşıtıyoruz. kırk tane yeni otobüs almışız. Otobüslere belli bir düzen gelmiş. O ayrı mesele ama e, tabii ki bazı çevrelerin menfaatleri bozulduğu için menfaat çevrelerinin hepsi her zaman olduğu gibi yine bir araya geldiler. O iş başka, bu iş başka.
Bu peki Kevser'in hibe diye verdiği otobüsleri niye kullanamıyoruz?
Kullanacağız. Mahkemenin tutanağına göre kullanacağız. Kullanamayacağız diye bir şey yok.
Peki başkanım, bu yüz otobüs
İsterseniz tek
Çok büyük boyutlara ulaşabilirdi. Ben gazetelerde okuyorum son bir aydır. Bazı akademisyenler